Yavrumun yemek yiyişine bakar mısın? Ne tatlı yiyor. Yatarak yiyor bak. Keyfe bak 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 bak. Ay ben sizi yerim. Bak benim burada çocuklarıma. Ay benim bu da, bu da benim oğlum. Ay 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 annem beni sevdi. Ben seni severim yavrum benim. Ben seni çok severim. Zaten çok seviyorum. Bakın kısırlaştı geldi benim çocuğum. Bakın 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 şımarıklığa bakın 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 bakın. Gel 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 gel. Hani oh, benim canım canım canım. Benim bunlar çocuklarım bunlar. Benim güzel çocuklarım. Bakın benim burada çocuğum da yatarak keyifli keyifli yiyor bakın. Bu da benim eşim. Diğer ikisi yok. Nerede bilmiyorum. Bakın. Bak. Kemik koy dedim. Az kaldı dedi kemiği. Bakın oğluma. Bu da benim zeytinim zeytinim. Değil mi oğlum? Zeytinim benim. Bakın. Bakın su içiyor. Gördünüz mü? Benim çocuklarıma. Bakın öbür çocuk.